Herkese mutlu günler, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Şampiyonlar Ligi heyecanında dördüncü hafta dün başladı. Birbirinden önemli maçlar vardı. Bu akşamsa temsilcimiz Galatasaray sahaya çıkıyor. Amsterdam'da e, Ajax'ın konuğu olacak. Ben Galatasaray'ın e, son derece uygun koşullarda oraya gittiğini ve kazanmak için mükemmel bir e, koşula sahip olduğunu düşünüyorum. Tam da zamanı Ajax'ı yenmeyi, yenmenin. Çünkü Ajax e, en kötü döneminde. Baba günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. İyi sabahlar, iyi yayınlar.
<clears throat> Çok teşekkür ederim. Son sekiz maçında iki kez galip gelebildi. Heitinga e, çok eleştiriliyor Hollanda'da. Ajax teknik direktörü bir planı yok. Nasıl oynadığını bilmiyor. E, baskı yediği zaman e, sürekli panik yaparak hata yapıyor şeklinde birçok e, eleştiriye e, maruz kalıyor. Tabii böyle takımlardan aslında çekinmek lazım ama Galatasaray bence e, kendi oyun karakterini sahaya yansıttığı sürece bu maçtan galibiyetle ayrılacaktır. Bir ikincisi Hollanda'da e, Hollanda'da yöneticilik yapan, futbol takımı yöneten, Hollanda'da futbol oynamış kişilere sorduğumda da e, Galatasaray'ın fark bile atabileceğini söylüyorlar. Ne diyorsun?
Umarım öyle olur. Galatasaray iyi bir oyunla üç puan alır gelir.
Evet. <clears throat>
Ya akşam da maçtan sonra da bu şekilde yüzümüz güler.
Doğru. Dün de e, son derece çekişmeli maçlar vardı. Galatasaray'ın e, rakipleri, iki tane rakibi Atletico Madrid ve Saint Gilloise karşı karşıya geldiler. Atletico Madrid iki bir kazandı ama Atletico Madrid e, teknik direktörü Simeone'nin açıklamalarına baktığımızda e, son derece zorlayıcı, çok atakta cüretkar bir takım e, dedi ve Atletico'yu gerçekten zorladı. Saint Gilloise da bundan sonra ilk iç saha maçı.
Evet.
Senin dediğin gibi en zorlu rakiplerden bir tanesi olarak gözüküyor.
Evet, ben de öyle görüyorum. <clears throat>
Evet. Şöyle genel itibariyle dün akşamki sonuçlara bakalım. Slavia Prag evinde Arsenal'a üç sıfır kaybetti. Sürpriz bir sonuç mu? Asla sürpriz değil. Napoli ile Frankfurt son derece zevksiz bir maç oynadı. sıfır sıfır berabere kaldılar. Anguissa, e, Kamerunlu oyuncu, biliyorsun Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğundan bahsediliyor Napoli'de. Anguissa e, çok başarılı oynadı ama sonuçlandırmak konusunda e, biraz e, sorunları var. Nasıl gördün oyuncuyu?
Yani ben evet kanatlarda e, fuleli bir oyuncu ama e, kale önünde aynı başarıda görmedim onu ben.
Hı hı.
Yani bir iki top geldi önüne vuramadı. <clears throat> Çok gelişmesi, kendini geliştirmesi gereken bir futbolcu.
Evet. Bodo Glimt ve Monaco karşı karşıya geldi. Galatasaray'ın iki rakibi. Bodo Glimt kırmızı kart gördüğü için oyunun üçte ikisini on kişi oynadı. Monaco bir sıfır galip geldi Norveç'te.
<laughs>
Evet. Olympiakos neredeyse maçın tamamını bir sıfır önde götürüyordu erken bulduğu golle ama P S V son dakikalarda golü buldu. bir bir bitti. Tottenham'da Kopenhag'ı dört sıfır yendi ki Tottenham on kişi oynayarak dört sıfır yendi Kopenhag'ı.
Çok iyi, çok iyi bir skor.
Evet. E, Kenan Yıldızlı Juventus'a Sporting Lisbon'la İtalya'da bir bir berabere kaldı.
Atletico Madrid üç bir kazandı. Union Saint-Gilloise'yi üç birlik skorla mağlup etmeyi başardı ama Union Saint-Gilloise gerçekten çok tehlikeli bir rakip olduğunu gösterdi. Liverpool bir sıfır yendi Real Madrid'i. Paris Saint-Germain ise Bayern Münih neredeyse maçın yarısını on kişi oynamış olmasına rağmen iki gol atan oyuncusu Luis Diaz kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Bayern'e Bayern karşısında beraberliği bulamadı. Bayern bence çok daha etkili bir takım olduğunu gösterdi. iki bir yendi.
Evet, evet. Birinci yarının sonuna doğru iki golü atan futbolcu kırmızı kart görmüştü. E, demek ki ikinci yarıda on kişiyle galip gelmesini bildi Bayern Münih.
Evet. Ee, Bayern Münih gerçekten çok güçlü bir ekip. Kompany ile ilgili tereddütler vardı ama e, bu tereddütler giderildiği gibi Kompany'ye ne kadar güvendiğini e, ona yeni sözleşme vererek bir kez daha gösterdi. Yaklaşık bir ay önce yeni bir sözleşme yaptı Bayern Münih'te yöneticiler Kompany ile. Vincent Kompany. E, Bayern Münih'in teknik direktörü. Şimdi bir Fenerli kardeşimiz gelse de e, yapı var dese hiçbir şeye değişmem şu hissi demiş Ömer Ulus. <laughs> Evet. E, çok fazla beraberlik var bu sene. on puan yeter, hatta on beş puan e, ilk sekize yeter diyor. Emre Cansu'nun tespiti bu şekilde. Ben e, tabii puan hesaplaması bundan sonraki haftalarda çok daha e, bence mantıklı ve geçerli olur ama Galatasaray bu akşam yenerse Ajax'ı, Ajax karşısında yenerse, kazanırsa
Bence e, en az on iki puanı bulur.
evet, garantiler.
Bu akşam galip gelirse en az on iki puanı bulur.
Hı hı.
Evet, galibiyet halinde dokuz puana yükselecek. Geriye iki maç kalıyor. O iki maçtan da puan alır Galatasaray.
Evet. Sinan e, Bahti diyor ki dört bir alırız diyor. Evet, Hollanda'da konuştuğum insanlar da Galatasaray'ın farklı bile kazanabileceğini söylüyorlar ve maçın favorisi olarak Galatasaray'ı gösteriyorlar.
Evet, Hollanda'da epeyce Türk var. Galatasaray'ı yalnız bırakmayacaklardır.
Hı hı. E, Sara çok teknik fakat temposuz olması e, oyunumuzu bozuyor. Barış ve Sara satılmalı, yerine Anguissa ve Lookman alınmalı diyor Emre Cansu. Abdurrahman'dan bir mesaj var. Günaydın iyi yayınlar. Bugün güzel bir galibiyet bekliyoruz ve inanıyoruz demiş. Ömer Ulus'sa e, bugün Ajax'ı yenersek ilk sekiz şansımız net olur. Yanlış hatırlamıyorsam yukarıdaki takımların çoğu birbiriyle oynayacak. Arsenal birinci bitirebilir diyor. Doğru bir tespit. Orhan Tüzün ise e, günaydın e, abi dün Diaz, Orkun Kökçü izledik. Gerçekten orta sahada yapılan fauller e, yapılan fauller değil diyor. E, babam da aynı yorumu yaptı. Yani e, Luis Diaz Bayern Münih'li kırmızı kart görünce Paris Saint-Germain'in oyuncu Orkun Kökçü gibi yaptı demiştin sen de maçı izlerken.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Topçular net şekilde maç seçiyor. Ligde gereksiz puan kaybediyoruz demiş. Yani e, maç seçmezler ama Şampiyonlar Ligi'nde çok daha istekli oynuyorlar. Bu kesin. Emre Cansu. Ee, Orhan Tüzün Arsenal Bayern finali olacak bu sene demiş. Yani işte bence Real Madrid toparlar. Ee, Chelsea'yi göz ardı etmemek lazım. Paris Saint-Germain Luis Enrique faktörüyle asla pes etmez ki Paris Saint-Germain'in çok iyi bir kadrosu var. Oyun anlayışı da iyi. Dolayısıyla e, çok erken yorum yapmamak lazım. Burası Şampiyonlar Ligi. E, başlangıcı kötü yapıp da finale kadar giden takımlar var. Atletico e, çok kötü başlangıçlar yaparak iki kez final oynadı vesaire. E, Caner Karayüz e, demiş ki günaydın, başarı inanmakla gelir. Takım bu sene inanmış. Bence yürür gideriz. En büyüklerle çarpışmazsak çeyrek final rahat gelir demiş. E, Serdar Ünarsa günaydın memleketim güzel memleketimin güzel insanları. Barış Alper'i bugün hak, e, hamle oyuncusu olarak kullanmalı e, teknik direktör Okan Buruk diyor. Baba e, bir önceki antrenmanda, yani İstanbul'dan gitmeden önce yapılan antrenmanda e, Okan Buruk e, Sallai Barış'ın oynadığı mevkide sol kenarda oynatmış. Ne diyorsun bu işe?
Ben e, her zaman söylüyorum. Saray, Şaray e, sol önde çok daha etkili. Çok daha etkili. Son vuruşları da Barış'tan çok daha iyi.
Evet. İlkay Gündoğan bu maçın kadrosunda değil. Yunus Akgün bu maçın kadrosunda değil. İstanbul'da kaldı. Yunus Akgün'de bir e, kasık fıtığı meydana gelmiş. Birkaç gün teste tabi tutacaklar. Eğer ağrıları oynamasına engelse, şiddetli ağrıları varsa ameliyat edecekler. Ameliyat edildikten sonra da dört ile altı hafta arasında sahalara dönebiliyor baba. Eğer e, ağrıları e, çok yüksek düzeyde değilse e, e, bir takım e, te- terapilerle, tedavilerle sezon sonuna kadar oynayacak.
Evet.
Sezon sonunda e, ameliyat olacak. Biliyorsun bu kasık fıtığı sorunu e, Kaan Ayhan'da da vardı.
Evet, evet. <clears throat> Onun mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Singo'nun ben bugün on birde oynayacağını düşünüyorum ve e, ne diyorsun?
Evet, Singo kesin oynar.
Sağ bek olarak.
Evet, sağ bek olarak oynayacak.
Hı hı. Eğer Galatasaray bugün kazanırsa on üç yıl sonra Şampiyonlar Ligi'nde üçte üç yapacak. Daha önce ne zaman yapmıştı? iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Fatih Terim'in teknik direktörlüğünde işte e, Didier Drogba'nın olduğu, işte Sneijder'in olduğu, Umut Bulut'un, e, Selçuk İnan'ın, e, Burak, e, Burak Yılmaz'ın olduğu kadroyla e, Galatasaray e, yarı finale, çeyrek finale kadar gitmişti. E, Real Madrid'i yendiği halde elenmişti ki orada da hakem hataları vardı. O, o sezon işte grup aşamasında e, Cluj'u yendi, Manchester United'ı yendi ve Braga'yı yendi. Üç kere e, arka arkaya galibiyet elde etmişti. O tarihten bu yana, yani iki bin on iki iki bin on üç sezonundan bu yana hiçbir zaman Şampiyonlar Ligi'nde e, son üç maçını arka arkaya kazanamadı Galatasaray. Ben bu sefer e, kazanacağını düşünüyorum. Ne dersin?
Bence bence de kazanacak.
Hı hı. Baba, e, Ajax Eintracht Frankfurt'tan sonra Şampiyonlar Ligi'nin şu ana kadar en çok gol yiyen takımı.
Evet, evet. Ama e, akşam Frankfurt e, fena oynamadı.
Evet.
Napoli ile e, belki Napoli'den daha iyi oynadı Napoli'nin evinde İtalya'da.
Ajax şu anda otuz altı takım arasında son sırada Şampiyonlar Ligi'nde.
E, onu da e, artık yensin Galatasaray.
Evet. Saat yirmi üçte başlayacak Galatasaray'ın maçı. Ee, ünlü futbol insanı Johan Cruyff'un adının verildiği statta, Johan Cruyff Arena'da. Johan Cruyff biliyorsunuz bir Ajax ve Barcelona efsanesi. Hollanda futbolunun en önemli isimlerinden bir tanesi. E, ve bu statta oynanacak yirmi üçte zevkli bir karşılaşma olacağına inanıyorum. E, Galatasaray sonuna kadar mücadele edecektir. Oyunun her detayı için savaşacaktır. Bu kesin. Fransız hakem Benoît Bastien yönetecek bu karşılaşmayı. Umarım iyi bir yönetim sergiler baba.
Evet, bence de. Ya adil bir yönetim olursa Galatasaray bu maçtan üç puan alır döner.
Kalede Uğurcan Çakır olacak. E, dün Uğurcan Çakır e, basın toplantısındaydı ve dedi ki e, Uğurcan Çakır e, Şampiyonlar Ligi'nde oynamak gerçekten ayrıcalık. Ben bu şansı elde ettiğim için çok mutluyum. Bütün dünyanın e, benim <clears throat> nasıl bir kaleci olduğumu görmesini sağlayacağım dedi. Ne diyorsun bu sözler için?
Yani şimdi Galatasaray'da e, bugüne kadar güzel e, korudu kalesini. Bundan sonra daha iyi koruyacağını ben düşünüyorum. Çünkü e, Uğurcan Galatasaray'a geldiği için çok mutlu. Tabii bir de ayrıcalığı var. E, Avrupa vitrinine çıkacak Şampiyonlar Ligi sayesinde. E, Şampiyonlar Ligi Avrupa'nın vitrini. İşte bütün takımlar orada <laughs> ki oyuncuları görüyor. Ona göre transferler yapıyorlar. E, Galatasaraylı futbolcular da orada kendilerini gösterecek.
Kalede Uğurcan Çakır olacak. Savunmanın sağında Singo, stoperler Davinson ve Abdülkerim. Sol bekte Jakobs. Var mı buraya kadar itirazın?
Yok.
Orta sahada Torreira, Lemina, Sara, Sara var mı bu konuda itirazın baba?
E, orada da yok.
Benim fikrim, evet son antrenmanda e, Sallai'yi oynatmış ki e, sen e, C kim oynamalı dersen ön bölgede bence bu akşam Sallai oynamalı. Benim fikrim bu.
Evet.
Ama e, teknik direktör Okan Buruk, Okan Buruk açısından onun e, tercihleri bizim alışık olduğumuz tercihleri açısından baktığımızda bence Barış oynayacak. Yani Barış ve e, Leroy Sané'yi ben kanatlarda bekliyorum. İleride de Osimhen. Bu konuda ne diyorsun?
Yani şimdi <clears throat> Barış e, Frankfurt'a yenildiğimiz maçta ilk golü biz attık galiba. Orada da e, Barış'ın katkısı çok önemliydi. Belki Barış e, bir çıkış gösterecektir, kendine geldiğini gösterecektir diye düşünüyorum. Çünkü Barış çok mücadeleci futbolcu, çok hızlı ama tek eksiği işte gol yollarında yeterince <clears throat> e, son vuruşlarının iyi olmaması.
Hı hı.
Bazen bakıyorsunuz ondan hiç e, beklenmeyen vuruşlar yapıyor. Kafayla vuruyor, ayakla vuruyor, bazen de dandun vuruyor.
İşte biraz bencillikten sıyrılması gerekiyor.
Evet. E, bence Galatasaray e, kendi oyun karakterine uygun bir biçimde çok baskılı başlayacak oyuna. Çünkü bu takım, yani rakip takım e, zaten hataya meyilli bir takımmış baba. Bunu değerlendirmek isteyecek Okan Buruk. E, ve ilk yirmi dakika çok önemli. Ben Galatasaray'ın erken gol bulması durumunda e, Bodo maçında olduğu gibi ilk yarıda sonuca gideceğine inanıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani
Yoksa farklı mı düşünüyorsun? Kontrollü bir oyun mu tercih eder?
ya belki ilk on on beş dakikada kontrollü olabilir ama ondan sonra Galatasaray <clears throat> bastıracaktır. Pres yapacaktır. O presle kazandığı topları gole çevirmeye çalışacaktır. Bütün maçlarında öyle oynadı Galatasaray zaten. <clears throat> Barış Alper de preste çok etkili bence.
Bazı gazeteler e, Sallai'nin on birde oynama ihtimalinin yüzde altmış, Barış'ın ise yüzde kırk olduğunu söylüyorlar.
Olabilir. Olabilir.
Ben de Sallai'nin oynamasını isterim ama bence Okan Buruk Barış'ı tercih edecek. Okan Buruk'un da şöyle bir felsefesi var. E, yani kötü oynayan oyuncuyu ısrarla oynatıyor kazı kaybetmemek için.
Ya, olabilir. Ama bu maç kesin kazanması gereken bir maç.
Hı hı.
Umarım iyi bir oyunla e, galip ayrılır Hollanda'dan.
Evet, Türker Bey on bir az önce saydım. E, bir kez daha yinelemekte fayda var. <clears throat> Benim edindiğim bilgi, Barış Alper Yılmaz on birde oynuyor. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Singo, ortasında Davinson ve Abdülkerim, sol tarafta Jakobs, orta sahada Torreira, Lemina, Gabriel Sara, e, sağ kenarda Leroy Sane, sol kenarda Barış Alper Yılmaz, ileride Osimhen. Ben e, e, Mauro Icardi'nin de sonradan oyuna girerek gol atabileceğine inanıyorum.
Olur. Olur. Niye olmasın? Yani ben en çok e, Sané'nin gol atmasını istiyorum. <clears throat> Sane son maçlarda fena değil. Bu maçta da yani e, önemli ölçüde katkı verecektir diye düşünüyorum Galatasaray'a.
Evet. Salihli'ye selamlar. Mehmet Öztürk Salihli'den yazıyor. Selamlar. Leroy de e, Barış oynamasın demiş. E, ve bakalım diğer mesajlara. E, kimin oynadığının önemi yok. Herkes çok mücadele etmeli. Bu se- bu seviyenin şakası yok diyor. Doğru söylüyor baba.
Evet.
Kimin oynadığından çok takım oyunu çok önemli. Ben takım oyunu açısından Galatasaray'da problem görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Saha içinde bazen oyuncular birbirlerine sitem ediyorlar. E, son Şampiyonlar Ligi maçında, ya bir önceki maçta galiba e, Barış Alper e, Singo'ya sitem etmişti ama genel itibariyle e, oyuncular e, yani bunu bir ihtilafa, çekişmeye dönüştürmeden e, takım bütünlüğü sağlayabiliyorlar Galatasaray'da.
O tür şeyler olur ya. Oyun içerisinde o tür şeyler olur.
Normal. E, futbolun kendi dinamiği içinde.
Evet, evet, evet.
Olmazsa e, zaten yanlış var demektir. E, Halil Akkaş diyor ki, Akaş e, diyor ki bugün duran toptan gol bulacağımızı düşünüyorum diyor. E, duran topları, özellikle kaleye yakın topları kim kullanır baba sence?
E, Sara kullanır.
Sara kullanır değil mi? Onun dışında ikinci alternatif
Onun dışında Sara olmazsa
Mario Lemina belki. Leroy Sane.
Lemina, evet, evet,
Ee, Yunus da yok. Yunus'un e, eksikliği hissedilir mi bu tür maçlarda?
evet.
Çok fazla.
Sanmıyorum.
Hı hı. Evet. yüzde doksan zeminle ilgili diyor Orhan Tüzün. Bu sakatlık galiba e, Yunus Akgün'ün sakatlığı ile ilgili yapılan yorum. Geçen e, maçta Bodo maçının skorunu bilmiştim. Bu sefer de diyorum ki Ajax e, bir, Galatasaray iki diyorum diyor. <laughs> e, Halil Akaş. Umarım e, ne olursa olsun Galatasaray yensin. E, senin skorla ilgili bir tahminin var mı baba?
Valla ben iki farklı galip gelir diye düşünüyorum.
Hı hı. Karadağ Chelsea maçı da izlenir, erken başlıyor diyor. Evet, bu maçı da izlemek lazım. Karadağ, e, Karabağ, e, Karadağ değil, Karabağ'da bir Türk takımı e, Azerbaycan'daki Türkleri e, temsil ediyor. Umarım kazanır. Onların da altı puanı var baba. Karabağ da çok iyi gidiyor.
Evet, evet, evet.
E, altı puan toplamak çok büyük başarı bence ilk, ilk üç haftada. <clears throat> Son maçlarında mağlup oldular ama olsun, ilk iki maçı kazandılar.
Evet.
Hem de e, Benfica'yı e, iki sıfırdan e, dönerek üç iki yendiler.
Evet.
Portekiz'de deplasmanda.
Evet, evet.
Umarım e, müsabaka zaferle, müsabakadan zaferle ayrılırız demiş. Umarım. E, İlkay e, futbolculuk tarihinde sakatlığı yok. Bize sakatlandı. Bence Türkiye'deki idmanlar çok yetersiz diyor. Ha, bu açıdan e, söylemişler. E, şimdi <clears throat> e, Yunus Akgün'ün sakatlığı ile ilgili şu olabilir baba. Yani e, yani siz normal çalışırsınız, güçlüsünüzdür, güç antrenmanları da yaparsınız ama ya da fizik güç antrenmanları, e, kas e, kütle geliştirme antrenmanları veya ama yani bir antrenmanda çok o, iyi ısınmazsanız e, pat diye beliniz, pat diye kasığınızda fıtık meydana gelebilir.
Evet, evet, olabilir.
Yanılıyor muyum?
Tabii, tabii.
Yani İlkay e, tabii bunlara çok dikkat ediyor ama olabilir. Yani sonuç itibariyle e, İlkay da sakatlanabilir. Önemli olan İlkay'ın sağlıklı bir biçimde dönmesi. Galiba Kocaeli maçında maç kadrosunda olacak ama e, on birde olmayacak. Biraz e, aşamalı olarak İlkay'ı e, dahil edecekmiş. Milli maçlardan sonra İlkay tam performans oynayabilecek.
Tabii, tabii, tabii.
Kanatlarda Barış ve Şalay, on numarada da Sane konuşuluyor. Sara yedek ne diyorsun, mümkün mü diyor. Ha baba bak şöyle bir on birden de Caner Karagöz doğru bir noktaya değinmiş. Ba- Barış ve Şalay e, Sane e, on numara pozisyonda, yani <clears throat> santrfor arkasında, Barış ve Şalay kanatlarda. Bu da olabilir mi? Olabilir.
Olur, niye olmasın?
Çünkü ben e, aslında burada kesilmesi gerekenin e, her ne kadar e, performans nedeniyle eleştirilse de Barış olmadığını, Sara ol- olduğunu düşünüyorum.
O olabilir.
Gabriel Sara'yı kesmek gerekir.
Yani olabilir. On numara <clears throat> <clears throat> e, Leroy Sane on numara oynayabilir.
Sallai de oynar.
Sallai de oynar, evet.
Ama ben e, benim duyduğum Gabriel Sara'yı oynattığı yönünde teknik direktör Okan Buruk'un. Ama sizin söylediğiniz çok mantıklı geliyor. Günaydın İsviçre'den e, saygılar demiş Mustafa. E, çok teşekkür ederim. E, Mustafa Zülfi İsviçre'ye selamlar. Kemal Doğan e, bugün en önemlisi kompakt kalmamız. Ajax'ın e, takım boyu çok uzun. Biz kompakt kalırsak mutlaka e, baskın geliriz demiş. E, tabii yani pas kanallarını kapatmak, sahaya iyi yerleşmek, özellikle <clears throat> rakip takım ataklarında e, ceza sahasında adam paylaşımını, alan paylaşımını iyi yapmak çok önemli. Ben bu noktada Galatasaray'ın çok büyük problem yaşayacağını sanmıyorum. Bütün rakiplerin maçını izledim. İşimiz çok zor, dikkatli ve konsantre olmamız lazım dedi. E öyle Saint-Julien maçı da e, çok zor olacak. Bence Saint-Julien maçı İstanbul'da Ajax maçından daha zor.
Ben hep onu söyledim zaten. Ama bir şekilde onu da geçecek Galatasaray.
Peki. Inter iki yıldır final oynuyor. O da var diyor. Ee, Orhan Tüzün doğru söylüyor. Baba var mı bu güne dair ekleyeceğim bir şey?
Şimdilik bu kadar. <laughs> Umarım akşam e, maçtan sonra daha şen ve sevinçli olarak e, konuşuruz.
Umarım. E, maç saat yirmi üçte, maç biter bitmez yayında olacağız. E, bütün gelişmeleri değerlendireceğiz. E, maçtan hemen sonraki yayınımıza da e, katılırsanız, desteklerseniz kanalımızı çok seviniriz. Hepinize mutlu bir gün dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.